Like kesin. Kesin.
Yakın istersen şey.
Cihan'ı göçük altından çıkaran kömür madencilerin Ankara'da kendisine hediye ettikleri.
Sağ ol, sağ olasın abi, Allah razı olsun. Telefon edecek mi abi söyleyeyim.
Kaç? Beş. Bence değilsin sen. Anca dörtsün.
Bunlar Cihan'ın hatıraları. Cihan'ın Ankara'da hastanede Galatasaray'ın kendisini ziyaret edip hediye ettikleri formalar. Maden ocağının, kömürcülerin Cihan'ı Ankara'da hastanede ziyaretine gelip ismine yaptırdıkları baret.
Kend, bunlar mı kurtarmış?
Evet. Cihan'ı çıkartan kişilerin Ankara'da da ziyaretine geldiler. Kendi
Bu şeyi yine... Kardeşleri de mi burada abi?
Annesi, şu annesi.
Ehe, bu annesi.
He.
Öbürü de kardeş. Maalesef kaybettik. En azından bize miras kalır dedik. O da olmadı.
Yanın ailesinden kimse kaldı mı?
Babası kaldı. Tek babası kaldı. İşte amcalar, amcası kaldı, babası kaldı işte. Öyle.
Galatasaray Kulübü başta sağ olsun çok ilgilendiler. Yani o annesini, kayıplarını, işte kardeşini, abisini öğrenme sürecinde, ayaklarını, bunları öğrenme sürecinde kulüp çok büyük destek verdi. Çok büyük moral verdi kendisine. Sağ olsun hepsinden Allah razı olsun. Hatta yani Fenerbahçeliler de gelmişti. Onlar da ilgilendiler. Biz işte tamam çocuk artık hayata tutunmaya başladı. Yani artık keyfi yerinde gezdiriyoruz. Her şeyi kabul etmiş. Demek ki öyle değilmiş işte. Demek ki yaşayacağı varmış daha. Sonra işte böbrekler, antibiyotiklerden dolayı böbrekler gidiyor. O gidince işte akciğerde ödem oluşuyor. Onu atamayınca işte diğer organlara zincirleme gidiyor abi. İşte bize on yedi günlüğüne onu bağışladı Allah. Alın bunu sevin. Sonra alacağım dedi. Olay buydu yani. İşte on yedi günlüğüne Allah onu bize verdi. Dedi ki alın sevin. Sonra da geri alacağım. Gitti yani. Gitmeyeydi iyiydi. Ama gitti işte. Gitmeyeydi iyiydi.
Dostlar sağ olsun. Güzel insanlar sağ olsun. Allah güzel insanların eksikliğini vermesin. O iyi insanlar zaten kalanlar da onların sayesinde ayakta.